Merhaba Moonlarım, bugün en saçma hayallerimi söyleyeceğim. Birincisi, elimde abur cubur poşeti varken asansörde kalmak. Neden böyle bir hayal kurduğumu bilmiyorum ama eskiden asansörü durdurmaya çalışıyordum. İkincisi, bunu gerçekleştirdim ama yine de söyleyeceğim. Benim ilk kanalımın ismi K-pop zamanıydı ve ben orada The Sow'un full halini atmıştım ve YG bana telif atmıştım. Benim hayalimde YG'nin bana telif atmasıydı, yani o hayalimi gerçekleştirdim. Üçüncü, Kore'ye gidip ben sonra Jongki'nin kardeşiyim demek. Hehehe, şimdi düşününce ben sapık mıyım? Evet, videom bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.